Güz Masalı kırk dördüncü bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Janvi, Raghav'ın kendisine mesafeli davranmasına daha fazla dayanamaz ve soluğu Bayan Singh'in yanında alır, bütün gerçekleri ona bir bir anlatır. Kendisinin evli olduğunu ama işkence gördüğü için evden kaçtığını söylerken çok önemli bir detayı atlar. Ona bütün bu kötülükleri yapan kişinin şirketinin C E O'su olan Viraj olduğundan bahsetmez. Viraj yine dört ayak üstüne düşmüştür. Raghav da tam bu esnada Viraj'ın yanına gelir ve hayatını kurtardığı için ona çok teşekkür eder. Viraj bu yakınlaşmayı fırsat bilerek Janvi'yi seviyor musun diye sorar. Raghav ise Janvi'nin başka birini çok sevdiğini söyler. Tabii ki de Viraj verdiği sahte mektubun işe yaradığını düşünerek çok sevinir. Diğer tarafta ise Tanisha ve Komal Raghav'a Janvi konusunda baskı yapmaktadırlar ama mektuptan haberleri olmadığı için Raghav onlara hiçbir şey söylemez. Dışarıda ise Janvi kadın sığınma evine gitmek için arabaya binmeye hazırlanmaktadır. Tanisha Raghav'ın yanına gider ve Janvi'yi kadın sığınma evine bırakmasını ister. Raghav Kavi'yi okula bırakacağı için Janvi'yi götüremeyeceğini söyler. Kenarda ise Viraj Janvi'yi atmaca gibi beklemektedir. Ama Janvi Viraj'la gitmeyi kabul etmez ve tek başına sığınma evine gider. Ama Viraj'ın pes etmeye niyeti yoktur. Arabayla kadın sığınma evine gider ve Janvi'yi kapıda beklemeye başlar. Janvi ilk başta arabaya binmek istemese de Viraj bu sefer kendini çok kötü hissedeceğini söyleyerek duygu sömürüsü yapar ve Janvi'yi ikna eder. Müdür ise Janvi'nin Viraj'ın arabasına bindiğini görünce büyük bir şok yaşar çünkü daha önce Viraj kadınlara orada şiddet uygulamıştı. Bu konuda Janvi'yi uyarmak istese de araba çoktan yola çıkmıştır. Viraj ise arabada Janvi'ye Raghav hakkında sorular sorunca bu durumdan Janvi çok rahatsız olur ve arabayı durdurmasını ister. Eve geldiklerinde ise Viraj odasında tuhaf tuhaf dans ederken Unniyel arar ve Sundar'ın kaçtığını söyler. Viraj sinirlenir ve Sundar'ı bulmamaları halinde Unniyel'i ölümle tehdit eder. Sundar'ı bulurlar ve ona öyle şeyler yaparlar ki gerçekten izlediğimizde tüylerimiz diken diken olacak. Diğer tarafta ise Janvi Raghav'ın odasında kendi yazdığı mektubu bulur. Daha doğrusu kendi yazdığı sandığı mektubu bulmuştur. Okuduğunda ise mektubun değiştiğini anlar. Mektupta kendisinin Viraj'a aşık olduğunu belirttiği satırları okur ve ayrıca bu satırları yazan el yazısının Viraj'a ait olduğunu anlar. Tam o sırada sığınma evinin müdürü arar ve hemen gelmesini ister. Raghav ise tamirhaneye gittiğinde Sundar'ı sırtında bıçakla yerde kanlar içerisinde yatarken görür. Canı acıya acıya en yakın arkadaşı Sundar'ın sırtındaki bıçağı çıkartırken birisi de onların gizlice fotoğraflarını çekmektedir. Raghav hiç vakit kaybetmeden en yakın arkadaşını kucakladığı gibi hemen hastaneye götürür. Diğer tarafta ise kadın sığınma evinin müdürü Janvi'ye Viraj'ın nasıl geldiğini ve onları tehdit ettiğini anlatır. Janvi duydukları karşısında büyük bir şok yaşar. Janvi dönüm noktasındadır ve eve gittiği gibi Bayan Singh'e Viraj hakkındaki bütün gerçekleri anlatacağını söyler ve oradan ayrılır.
Raghav ise zar zor da olsa Sundar'ı hastaneye yetiştirmeyi başarmıştır. Bütün aile bireyleri de Raghav'ın yanında Sundar'ın başında beklemektedir. Janvi de eve çoktan gelmiştir. Gözyaşları içerisinde evin her tarafında Bayan Singh'i aramaya başlar. Ama kafasını çevirdiği gibi büyük bir şok yaşar. Viraj belinden çıkardığı silahı Kavi'ye doğrultur ve onu ölümle tehdit etmeye başlar. Viraj tam tetiğe basmak üzereyken Janvi canavliyle koşar ve Viraj'ın elini tuttuğu gibi silahı ateşlemesini engellemeye çalışır. Başarılı olamayınca da hemen koşar ve Kavi'nin önüne geçer. Bu esnada ise Kavi gülümsemektedir. Aynı şekilde Viraj da gülümseyerek Sundar'ın hastanede olduğunu, bütün herkesin hastaneye gittiğini, kendisinin de evde Kavi ile oyun oynadığını söyler. Janvi yaşadığı şokun arkasından koşarak odasına çıkar. Viraj da Janvi'nin arkasından gider ve ona sarıldığı gibi onu çok özlediğini söyler. Janvi ikinci şokunu yaşarken Viraj ise senin için nelere katlandım görüyorsun değil mi Janvi'm der.